Kırmızı. He.
Ha, hocam oradaki yok ya, o da kırmızı.
Kasksız binmek yok ama bisiklete, tamam mı? Kasksız binmeyin sakın ha. Hoş geldiniz.
Teşekkür efendim.
Evet, iyi günlerde kullanın. Kask. Hadi bakalım.
Ben annesiyim.
Tamam, belgeleri tamamladınız mı? Tamam, tamam. Hadi bakalım, iyi günler.
Aybüke bana bakarsın. Sami bak anneciğim.
Tamamdır efendim.
Evet. Hadi hayırlı olsun. Hadi bakalım, iyi günlerde. Kırmızı herhalde. Kırmızı kırmızı. Yavaş, dikkat et, kaldıramazsın. Hadi bakalım. İyi günler.
Allah kolaylık versin. Sizi sürekli görüyoruz ama.
Hadi bakalım, iyi günler. Kurallara uyun ama, olur mu? Kasksız binmeyin.
Pardon, teşekkürler. Tamamdır efendim.
Biz hocamıza gönder.
Tamamdır efendim.
Kurallara uyun ama, olur mu?
Tamam, teşekkürler.
Dikkatli kullanın.
Tamamdır efendim.
Sen bu yaşa geldin mi sana da var, tamam mı?
Tamamdır efendim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Güle Oynaya Camiye Gel projemiz kapsamında çocuklarımız sorumluluklarını yerine getirerek altmış günde kırk gün sabah namazına geldiler ve bisiklet ödüllerini kazandılar.
Biz de bisikletlerin dağıtımına başladık. Şu an itibariyle taşra ilçelerin tamamında bisiklet dağıtımı tamamlandı. Merkezde Meram Karatay ve Selçuk'ta da inşallah on gün içinde tamamlamayı planlıyoruz. iki bin dört yüz yirmi beş camide yirmi bir bin yüz seksen beş çocuğumuz bisiklet almaya hak kazandılar. Onları gönülden kucaklıyorum. İnşallah camilerimizin daimi cemaatleri olsun. Anne babalara ve imamlarımıza, Diyanet Teşkilatımıza da teşekkür ediyorum. Bisikletlerimizin dağıtımını gerçekleştirdik. Ayrıca bisiklet kurulumları da anlaşmalı bisiklet tamircilerimiz tarafından ücretsiz olarak çocuklarımıza gerçekleştirilmiş olacak. Çocuklarımızın trafik kurallarına uymalarını ve kasksız bisiklete binmemelerini de ailelerinden ve çocuklarından istirham ediyorum. İyi günlerde kullansınlar, hayırlı olsun inşallah.
Dün gece e, bize mesaj gelmişti. Heyecandan duramadım öyle. Uyuyamadım.
Hep bunu beklemişimdir. Çok mutluyum.
kırk iki gün camiye gelip gittim. Şey, sonra da e, çok heyecanlıyım. Bugün de çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi. Ben bisikleti kazanacağım için güle güle oynaya oynaya camiye geldim.
Çocukları sevindirmek çok güzel bir duygu. Mutluyum.
Çok mutluyum. Yani Uğur İbrahim Altay'a çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.